Herkese merhaba. Şimdi ben bu aşamadan sonra, yani duvarları kaldırdık, e, zemine ekledik, tavanı ekledik ve daha sonra süpürgeliklerimizi dizdik. Şimdi ben bu aşamadan sonra yıllardır, yani yirmi senedir önce duvarlarımı beyaz bir renkle kaplar, zemine bir parke ya da e, eğer odanız başka bir zemin kullanıyorsa mermer ya da granit gibi, seramik gibi onu kaplar, süpürgeliklerimi de kaplar ve ışıklarımı dizip render ayarlarımı, baz render ayarlarımı yaparım. Öncelikle bütün arkadaşlarımın şunu bilmesini istiyorum. Bu bölümden sonraki bölümde göstereceğim ışık ve render ayarları bütün iç mekan sahnelerinizde kullanacağınız ışık ve render ayarları olacak. Yani bunu bir baz sahne olarak kayıt da edebilirsiniz. Bundan sonraki bölüm, gelecek olan bölümü e, ayrıca her takıldığınızda açıp tekrar tekrar e, bütün sahnelerinizde kullanabilirsiniz. Bu kullanacağımız teknik bütün iç mekanlarınızın aydınlatmasında ortak olarak kullanabileceğiniz bir teknik olarak kalacak. Bunu unutmuyoruz. Şimdi Blender'da render almanın yollarından bahsedeceğim. O yüzden bu bölüm e, benim de sizlerle birlikte karşı karşıya geldiğim bir bölüm. Blender'da iki tane default olarak yüklü gelen render motoru var. Şimdi bunlardan birincisi, hemen bilgi verelim. Cycle Render. Nedir Cycle Render? Bu konuda e, Blender'ın kendi render motorlarıyla ilgili abi vray mi yüklemem lazım, Corona yükle, yükleniyor mu falan diye soran arkadaşlarım çok fazla var. Çünkü Blender hala bakir bir alan olarak kalıyor bazılarının beyninde. Şimdi yüzde yüz ücretsiz bir programda çok kaliteli bir render motoru olmazmış gibi düşünülüyor. Ama halbuki olay bunun tam tersi. vray ve Corona ile aynı kalitede render alabilen ve yüzde yüz ücretsiz bir render motoru var. Blender'ın kendi içerisine dahili. Ve bunun ismi de Cycle Render arkadaşlar. Cycle Render'ın en büyük özelliği hem C P U ile hem G P U ile, yani ekran kartıyla, hem işlemciyle birlikte render alabilmesi. Sadece C P U ile render alabilmesi, sadece G P U ile yani ekran kartıyla render alabilmesi gibi özellikleri de var. Ayar silsilesi çok çok basittir. Sizi daha çok sahnenize, ışığınıza, yani daha sanatsal bölüme, e, doğru itekleyen bir render motorudur. Çok güçlüdür ve çok kalitelidir. Akranlarından aşağıya kalır hiçbir yanı da yoktur.
Benim web sayfamda, yani w w w nokta ilkersezen nokta com web sayfamda ufak ufak yüklüyorum. Ee, küçük küçük çalışmalarımı arşivimden çıkartıp yüklüyorum, web sayfamı yeniliyorum ama ilk başta göreceğiniz altlarına da hangi programla yaptığımı yazdığım çalışmalarım var. Works bölümüne girerseniz eğer Blender'la aldığım iç mekan çalışmalarını, Cycle Render kullanarak aldığım iç mekan çalışmalarımı görürsünüz. Şimdi iki tane var demiştik. Bu iki tanenin içerisindeki diğeri de Eevee Render motoru. Şimdiye kadar kullandığı teknolojinin yanında birkaç bir versiyon mu iki versiyon mu önce bir de e, bilinen oyun motorlarının kullandığı, Unreal Engine'ın falan da kullandığı Ray Trace e, özelliğini de getirdi. Böylece aslında işte bu Unreal Engine gibi ya da işte Twinmotion gibi ya da Lumion gibi programların kendi içlerinde yapabildiği çok hızlı ışık hesaplayarak G I'yi taklit etme, yani Global Illumination'ı taklit etme özelliğini de Eevee Render'la birlikte getirmiş oldu. Peki şimdi bunlardan hangisini kullanacağız derseniz aslında şöyle bir durum var. Eğer e, çok hızlı sonuçlar almak istiyorsanız ve ışıkla biraz daha fazla uğraşarak bir şeyler yapabilecek kadar kendinize güveniyorsanız Eevee ile render alın. Ama abi ben heyecan aramıyorum şu anda, benim işim görülsün. V-Ray gibi, Corona gibi üç D Max'te yaptığım çalışmalarla aynı kalitede çalışma almak istiyorum. Düzenim de ona benzer olsun. Aynı pipeline'e gideyim istiyorsanız eğer o zaman Cycle Render kullanırsınız arkadaşlar. Ve hiçbir sorun yaşamadan da Cycle Render'la render alırsınız. Şimdi bu e, render almakla ilgili bölümde neden hiçbir şey içeriye dizmeden ben özellikle ışık ve render ayarlarımı e, tamamlayacak hale getiriyorum sahneyi ve bu neden önemli ondan da birazcık bahsedip bu bölümü çok kısa sürede bitirmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi e, birinci sebebi sahnenizdeki beyaz dengesi. Bir sahnedeki beyaz dengesi, yani beyazın beyaz gibi görünmesi, sizin sahnenize eklediğiniz diğer her şeyin rengiyle ilgilidir. Yani eğer beyazınızın içerisinde bir miktar sarı varsa sahnenizdeki yeşilin içerisinde de bir miktar sarı olacak. Mavinin içerisinde de bir miktar sarı olacak. Perdede bir miktar sarı olacak. Koltuğunuzda bir miktar sarı olacak. Ceviz, ahşap ürünlerinizde bir miktar sarı olacak. Bu da şu demek, sizin müşterinize özellikle mimar, iç mimar ve mobilyacı arkadaşlarım, e, katalogda gösterdiğiniz renge en yakın sonuçları renderda almak istiyorsanız, ki kesinlikle istiyorsunuz, İşte o sonuçları alabilmeniz için, o renkleri doğru tutturabilmeniz için, en azından yüzde doksanın üzerinde doğru renk gösterebilmeniz için, sunum yapabilmeniz için müşterinize bir kere beyaz dengenizin çok sağlıklı olması lazım.
Şimdi ikinci şıkta bizim ışığın mantığını bilmemizle alakalı. Burada da ışığın mantığını size çok basit bir şekilde kafa karıştırmadan şu şekilde anlatacağım. Bizim üç ışık kuramı dediğimiz bir kural var. Bunun iç mekana evrilmiş, yani iç mekanda uygulanan halini ben size bundan bir sonraki derste zaten anlatacağım. Ee, ama burada da e, prensip olarak ne demek teoride onu anlatmak istiyorum. O da şu: birincisi bizim fill light dediğimiz dolgu ışığı arkadaşlar. Dolgu ışığımız bizim odamızın içerisinde başka hiçbir ışık kaynağı olmadan var olan loş ışık gibi düşünebilirsiniz. Bunu bu şekilde bir iç mekanda tarif etmesi zor ama güneşin olmadığı bir ortamdaki sabah aydınlığı aslında sizin sahnenizdeki fill light'tır. Yani en az, en loş ışık. Bir kere böyle bir ışık kaynağı olması lazım. Bu da bizim penceremizden içeriye giren ve aslında herkesin bildiği o pencereye kocaman yaydığımız e, ışık üretici e, plane işte ya da her neyse. Bu birinci ışığımız, yani fill light. İkinci ışığımız key light. Yani bizim sahnemizdeki güneş ışığımıza tekamül edecek. Ya da biz key light'ı güneş ışığı olarak tercih edeceğiz. Sahnemizdeki daha e, doğallığı daha fazla yakalayabilmek için. Şimdi key light'ımızda fill light'ın üzerinde sahneye içeriye giren, odanın içerisine giren güneş ışığı. Bu güneş ışığının gölgeleri keskin olabilir, yumuşak olabilir. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Bu önemli değil. Daha yumuşak etkiler sahnenizde çok daha doğal etkiler çıkartır. Daha keskin olduğu zaman daha kontrast etkiler çıkartır. Evet, ama birinci ışığımız sahneye yaydığımız, o pencereye kocaman kapladığımız, V-Ray'de de Corona'da da hep aynı şekilde yaptığımız fill light. İkinci ışığımızda V-Ray'in sun'ı gibi, Corona'nın sun'ı gibi e, Blender'da da olan bir güneş ışığı, sun etkisi verecek bir ışık eklemek. İki ışığımızı da bu şekilde tamamlamış olmak. Üçüncü ışığımız da bizim sahnenin içerisinde kullandığımız aplik, lambader, spot gibi ışıkların nesnelerin üzerine vurarak yarattığı harelerdir. Bu üç ışık birbirini tamamladığında sahnede doğru bir aydınlatma elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Bu üç ışığı oluşturduktan sonra sahnenizdeki duvarın beyazını, özellikle beyaz duvar kaplayacağız. Şimdi bir sonraki zaten derste göreceksiniz. Beyaz duvarın beyazını beyaza en yakın, içinde başka renk olmayacak şekilde ayarlamayı göstereceğim. O şekilde de ayarladığımız zaman Üç ışık kuramımız ve beyaz dengemiz de ayarlanmış olacak. Şimdi bu bilgilerden sonra elbette ki kaplamaların doğru hazırlanması ve yansımaların doğru tahlil edilip sahneye aktarılması gibi şeyleri de göreceğiz ama ondan sonra da doğru lenslerin, yani doğru lens ayarlarının kullanılarak sahnenin içerisinde doğru hareketlerle render alma, doğru açılarla render almayı öğreneceğiz arkadaşlar. Bütün bu anlattıklarım çerçevesinde şimdi hemen bir sonraki derse geçiyoruz. Bir sonraki derste bu bilgileri de düşünerek, bu bilgileri de teoride aklımızda tutarak neler yapabiliriz ve bütün sahnelerimizde kullanabileceğimiz bazı render ayarlarımız hangisi olur? Bir sonraki partta izlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Abone olmayı lütfen unutmayın. Herkese izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.